Bu içerik, Bionluk sponsorluğunda, Bionluk seslendirmenlerinden İrem Öznur Kılıç tarafından seslendirilmiştir. Yabancı dil öğrenmek için ana dilde altyazı mı yoksa öğrenilen dilde altyazı mı kullanılmalıdır? Yazar Itamar Şat, Editör Çağrı Mert Bakırcı, Çevirmen Deniz Ertuğrul Yeni bir dil öğrenirken o dile olabildiğince fazla maruz kalmak önemlidir. Bunu sağlamanın en iyi yollarından biri, öğrenmek istediğiniz dilde film ya da diziler izlemektir. Yabancı bir dildeki bir videoyu izlerken altyazı olması olmamasından genellikle daha iyidir. Ancak bu noktada aklımıza şu soru gelebilir: Acaba kullanılacak en iyi altyazı şekli hangisi? Bu soru çok önemlidir. Çünkü kullandığımız altyazı şekliyle ilgili ufak bir değişiklik Dil öğrenme sürecimizin verimliliği üzerinde oldukça büyük bir etkiye sahiptir. Bu içeriğimizde ne tür altyazılar kullanmanın en etkili olduğunu ve dil öğrenme sürecinin hangi noktasında olduğunuza bağlı olarak altyazı tercihlerinizin nasıl değişmesi gerektiğini öğreneceksiniz. Ana dilimizde altyazılar mı, öğrendiğimiz dildeki altyazılar mı? Araştırmalara göre yabancı dilde bir materyal izlerken ana diliniz yerine Öğrenmek istediğiniz yabancı dilde altyazı kullanmak genellikle daha faydalıdır. Bu faydalar kendini sadece belirli alanlarda gösteriyor olsa da, örneğin ikinci dil olarak İngilizce öğrenen Hollandalı gençler, cümleleri anlamakta İngilizce bir materyali İngilizce altyazılar izlediklerinde, aynı materyali Flemenkçe altyazılarla izledikleri duruma nazaran ...bir miktar daha başarılı olurlar. Anadili İngilizce olan ve İspanyolca öğrenen bir grup öğrenciden... ...İspanyol filmlerini İspanyolca altyazıyla izleyenlerin... ...İngilizce altyazıyla izleyenlere göre... ...kelimeleri tanıma konusunda daha fazla gelişim gösterdiği görüldü. Ayrıca bu öğrenciler filmlerden daha fazla keyif aldılar... ...ve filmlerin içine daha rahat girebildiler. İngilizce öğrenen Türk Üniversite öğrencileri arasından... İngilizce bir videoyu İngilizce altyazısıyla izleyenlerin Türkçe altyazılarıyla izleyenlere kıyasla videoyu izledikten sonra dinlediklerini anlama konusunda herhangi bir önemli gelişme göstermediği görüldü. Anlayacağınız fark çok büyük olmasa da ana dilimizde altyazı kullanmak yerine hedef dilde altyazı kullanmak genellikle daha iyi sonuçlar vermektedir. Bunun yanı sıra tercihlerimizin öğrenmekte olduğumuz dili hangi seviyede konuştuğumuza göre değişebileceğini aklımıza tutmakta fayda var. Yabancı dilde altyazı kullanımı dil öğrenimi açısından genellikle daha iyi sonuç verse de, özellikle başlangıç seviyesindeki öğrenciler zorlanabilmektedirler. Bu yüzden eğer hedef dilde yeterli bir seviyede değilseniz, o dilde hem yazılı hem de sesli anlamda yeterli bir seviyeye gelene kadar altyazıları ana dilinizde kullanmak daha faydalı olabilir. Diğer altyazı türleri. Makalenin bu noktasına dek yabancı bir dilde bir şeyler izler ya da dinlerken kullanılan en yaygın iki şemayı inceledik. Bu şemalar bir video ya da ses kaydının ana dilde yahut hedef dildeki altyazılarla birlikte bulunduğu şemalardı. Şimdi ise daha az kullanılan ancak yine de öğrenme sürecine katkı sağlayabilecek diğer şemaları inceleyeceğiz. Zıt altyazılar. Zıt altyazılar altyazıların hedef dilde, konuşmaların ise izleyicinin ana dilinde olmasıdır. Dil öğrenmenin kelime öğrenimi gibi bazı alanlarda ana dilde altyazılar, hedef dilde konuşmaların olduğu videolar yerine tercih edilebilir. Zıt altyazılar özellikle başlangıç seviyesindeysek yararlı olacaktır. Çünkü bizleri hedef dile maruz bırakacaktır. Ve bunu yaparken de bizleri karakterlerin neler söylediğini anlayabilmek için sürekli uğraşmak zorunda bırakmayacaktır. Bunun yanında hedef dile daha pasif şekilde maruz kalmamıza sağladıkları için faydalıdırlar. Çeşitli şeyler izlerken altyazı ayarlarımızı hedef dile ayarlarsak, altyazıları kullandıkça daha uzun metinleri anlayabildiğimizi fark edeceğiz. Zıt altyazıların bir diğer önemli avantajı ise hedef dilde film veya program bulmanın bazen daha kolay olmasıdır. Örneğin, ana dilimizin İngilizce olduğunu düşünelim. Ana dilimizde izleyebileceğimiz materyal sayısı muhtemelen hedef dilde izleyebileceğimizden daha fazla olacaktır. Ancak zıt altyazıların önemli bir dezavantajı ise şudur. Zıt altyazıları kullandığımız zaman dil anlamında dinleme becerileri gibi bazı önemli noktalarda gelişemiyoruz. Elbette bu, bu tür bir altyazı kullanmamamız gerektiği anlamına gelmiyor. Fakat bu altyazılarında öğrenme süreci boyunca kullanacağımız tek altyazı türü olmadığını aklımızda tutmakta fayda var. Özetle zıt altyazılar faydalı olabilir. Ancak sınırlamalarını da aklımızda tutmalıyız. Eğer bir dilde başlangıç seviyesindeysek, zıt altyazılar hedef dile güvenli bir ortamda maruz kalmamızı sağlayarak kelime öğrenimini teşvik eder. Ancak bu alt yazı türünü kullanmak, hedef dilin seslerine maruz kalmamamız anlamına geldiği için, dilde yetkinliğimiz arttıkça farklı türdeki alt yazıları da kullanmaya başlamalıyız. Çift alt yazılar. Çift alt yazılar, yabancı dildeki diyalogların hem yabancı dilde hem de ana dilimizdeki alt yazılarla birlikte bulunduğu alt yazı çeşididir. Bu alt yazı türü bütün alt yazı türleri içerisinde en çok bilgi sağlayan altyazı çeşididir. Bu izleyiciye pek çok bilgi sağlaması bakımından değerli olsa da, bu altyazı türündeki problem, programı izlerken genellikle bütün bu bilgileri işleyecek zamanın olmamasıdır. Bu problemle baş etmenin bir yolu, sürekli olarak ya yabancı dildeki ya da ana dilimizdeki altyazılara bakıp, sadece çeviriye ihtiyaç duyduğumuz durumlarda diğer altyazıya bakmaktır. Örneğin eğer yabancı dildeki altyazılara odaklanıyorsak muhtemelen sadece bir kelime ya da ifadenin çevresine ihtiyacımız olduğunda ana dilimizdeki altyazılara bakacağız. Bazı platformlar normalde sadece hedef dildeki altyazıları gördüğümüz ancak bazı kelimelere gelindiğinde programı durdurarak ana dilimizdeki çevirisini gösteren altyazı servisleri sağlamaktadır. Kısacası bu altyazı türünün sağlıklı bir şekilde bulunduğu bir platform bulabilirseniz bu altyazı tipi son derece faydalı olabilir. Ancak bunu kullanmanın programı izlerken bize boğmamasına dikkat etmekte yarar var. Hangi altyazı türünü kullanacağınıza karar verirken gözetmeniz gereken diğer faktörler. Öncelikle bir dili öğrenme konusunda ne kadar yeniysek o kadar fazla bilgiye ihtiyaç duyarız. Hedef dilimizde geliştikçe o dilde daha fazla şey anlayabiliriz. Ancak bütün öğrenme türleri gibi bu da bir süreçtir ve zaman gerektirir. Bunun dışında insanların kişisel tercihleri arasında pek çok fark olabilir. Yani farklı insanlar farklı şekillerde öğrenirler ve farklı öğrenim araçları kullanarak bunlardan daha fazla yararlanabilirler. Bu nedenle kullanacağımız altyazıyı seçerken farklı şeyler denemeli ve bizim için hangisinin en iyisi olduğuna karar vermeliyiz. Son olarak hangi altyazı türünü seçeceğimize karar verirken en önemli faktör sizi o dille ilgilenmeye iten motivasyondur. Eğer hedef dilimizle ilgilenmezsek asla öğrenemeyiz. Bu yüzden eğer bir materyali anlaması çok zor olduğu için izlemiyorsak, kendimizi daha rahat hissetmemize sağlayacak değişiklikler yapmak daha iyi olacaktır. Hedef dilimizle iç içe olmamız şartıyla elbette ancak dil öğrenmenin bazen zorlayıcı olabileceğini ve başlangıçta korkutucu gözükse de eninde sonunda daha karmaşık metinleri anlayabilecek seviyelere gelecek kadar gelişmemiz gerektiğini hatırlamalıyız. Özet ve sonuçlar. Bir film, dizi ya da hedef dilimizde herhangi bir materyal izlerken altyazı kullanmak genellikle daha faydalıdır. Yabancı dildeki altyazılar ana dildekine göre genellikle biraz daha faydalıdır. Ancak eğer başlangıç seviyesindeysek hem altyazıları hem de diyalogları yabancı dilde anlayabileceğimiz bir seviyeye gelene kadar muhtemelen ana dilimizde altyazılar kullanmamız gerekecek. Altyazı türleri iki tanedir. İlki yabancı dildeki altyazıların ana dildeki diyaloglarla birlikte bulunduğu zıt altyazılar, İkincisi ise yabancı dildeki diyaloglara hem hedef dilde hem de yabancı dildeki altyazıların eşlik ettiği çift altyazılardır. Hedef dildeki seviyemiz değiştikçe altyazı tercihimiz de muhtemelen zamanla değişecektir. Ayrıca farklı insanlar farklı altyazı türleri tercih ederler. Bu nedenle hangisinin bizim için en iyisi olduğunu bulmak için denemeliyiz. Konu öğrenmeye gelince odaklanmamız gereken ana konu Hedef dille geçirdiğimiz süreyi arttırmak olmalıdır. Hal böyle olunca motivasyonumuzu artırarak yabancı dilde daha fazla şey izlememizi sağlayacak altyazı türünü seçmeliyiz. Çünkü hedef dilde ne kadar fazla şey izlersek o kadar fazla şey öğreniriz.